Yani nereden alırsan al, hakikate gidiyorsun. Ve hepsi aynı noktada birleşiyor.
Kesinlikle.
Bilgelik sadece kitabi bilgiyle olmuyor. Yani o bilginin davranışa, duyguya, hisse, o hale dönüşmesiyle oluyor aslında. Mesela Kur'an'a baktığımızda her konudan temel ilkeleri içerir, değil mi? Doğa yasalarını içerir, toplumsal yasaları, etik. Yani çünkü musaflar yazılı bilgi. Yazılı bilgi demek ölü bilgi demek aslında. Asıl olan canlı bilgi. O kitabı yaşayan kişidir. Ve burada Mevlana'nın çok güzel bir sözü var. Ee, net bir şekilde söylemiş. Diyor ki sen düşünceden ibaretsin. Geriye kalan et ve kemiksin diyor. Yani e, Allah hepimize e, o kitap olmayı nasip etsin inşallah.
Herkese selamlar, sevgiler. Çağla Hanım hoş geldiniz. İyi günler dilerim.
Hoş bulduk tekrar. Nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Sizlerle her zaman iyiyiz. Yine çok farklı, çok ilginç bir konuya e, giriş yapacağız bugün. Sorularım olacak size. Manevi taraflarına gireceğiz. Hakikatin, gerçeğin. Biraz kenarından sor- e, size sorularım olacak. İlk sorumla ben başlayayım. E, tasavvuf, bilim ve felsefenin bu kadar iç içe geçebileceğini düşünmeniz kişisel deneyiminize mi dayanıyor yoksa teorik bir sentez mi yapıyorsunuz? Yani iki tarafı da birleştiriyorsunuz çok dengeli bir şekilde.
Hı hı.
Yani bir orta çizgi yakalamaya çalışıyorsunuz burada.
Evet.
Siz bunu nasıl bir sentezle, nasıl bir yapıyla yaklaşıyorsunuz bu olaya?
Ee, şimdi ben bunu e, yani hepsi birbiriyle iç içe zaten. Hepsi hakikatin farklı yüzleri, farklı şekillerde, farklı dallarda, farklı dillerde anlatımı. Ama hepsi bir tarafını anlatıyor ve hepsi de aynı noktada zaten ortak bir yerde kesişiyor. Ee, ve ben bunu e, ikinci kitabımda e, çok net bir şekilde ortaya koydum. Yani kitabın e, tasavvuf yönü var, dünyevi yönü var. Ee, aynı zamanda e, bilimsel yönü de çok. Ee, yani Big Bang'den tutun da işte tüm e, işte e, bil- bilim, işte kimya, fizik, e, işte dünyanın oluşumu, e, kozmoloji, Ondan sonra e, gezegenlerin işte e, galaksilerin oluşumu.
Maşallah.
Evet evet, hepsini. E, sonra geldik dünyanın oluşumundan işte e, geçtiği aşamalar.
Harika.
E, bir kere zaten şeyle bile özdeşiyor, biliyor musun? E, normalde işte kutsal metinlerde der ya işte altı günde, Kur'an'da mesela hani e, altı günde kuruldu der ya, işte o altı gün altı evredir.
Evet.
Ve ben bu altı evreyi e, kitapta hikayeleştirerek evre evre her bir evrede neler oldu.
Harika.
Ama bunu hikayeleştirerek, kurgulu bir şekilde mesela anlattım. Sonra ne oldu işte dünyada e, şey oldu. E, can ilk canlılar ortaya çıktı. Canlılar gelişti. Bir evrim süreci var. E, insana kadar geldi. Sonra o insana kadar geldiğinde bir de anne karnındaki bir evresi var insanın.
Kesinlikle.
Bunların hepsi birebir birbiriyle o kadar özdeşleşiyor ki. Bunların hepsini ben kullandım. İşte bu dediğini anlatmak için yaptım kitapta. Yani nereden alırsan al, hakikate gidiyorsun. Ve hepsi aynı noktada birleşiyor.
Kesinlikle.
İnsan önce bilgiyi akıl boyutunda kavruyor çünkü. Önce e, aklımızı kullanarak bilgi ediniyoruz. Ama sonra onu ikinci aşamada içselleştiriyoruz. O bilgiyi deneyimlemeye başlıyoruz. Bir sonraki aşama oluyor. Yani ete kemiğe dönüştürüyorsun kendi hayatında. Ama bilginin makbulü de zaten hazmedilmiş, e, yaşanan bilgi oluyor. Şimdi tasavvufun, diğer kadim ilimlerin, felsefenin, bilimin e, nihai amacı da zaten insanın kendini ve hakikati tanıması zaten, öyle değil mi?
Evet.
Bunların hepsinin amacı aynı, ortak. E, bilgiyi ama tamamıyla hal edinmiş e, en büyük örneklerimiz peygamberlerdir. Kur'an'da da yani peygamber derken sadece dört peygamberden bahsetmiyorum. Mesela Kur'an'da binlerce peygamber olduğundan bahsediyor. Yani e, bilmediğimiz bile e, gelmiş geçmiş yüzlerce binlerce peygamber var. E, İlla peygamber deyince işte se- dört tane semavi din peygamberi algılamamamız lazım. E, Burada peygamberler aslında o bilginin hal edinmiş hali, insanlığa örnek olarak e, gönderilmiş, vücut bulmuş, bedenlenmiş halleri oluyor. Mesela Hazreti Muhammed e, canlı Kur'an olarak tanımlanır, değil mi?
Evet.
Canlı kitap demek ne demek? O kitabı yaşayan demek. Hali, tavrı, ahlakıyla e, üstüne takılmış kitap olmuş demek yani. Başlı başına bir kitap zaten. Ve bu, bu bize şunu gösteriyor. Bilgelik sadece kitabi bilgiyle olmuyor. Yani o bilginin davranışa, duyguya, hisse, o hale dönüşmesiyle oluyor aslında. E, çünkü mesela burada Musa Firavun e, kıssasından gidersek Fir- Firavun'un da büyücüleri e, e, çok üst e, noktada e, ilme sahipti. Ama ne oldu? Hazreti Musa'ya karşı gelemediler. Çünkü onda daha farklı bir şey vardı. Sadece bilgi değildi e, diğerlerindeki gibi. E, ona bakarsan en büyük bilgi Azazel'deydi zaten. Öyle değil mi?
Evet, kesinlikle.
Bilgi yetseydi Azazel bugün e, şeytan <laughs> olmazdı yani.
<laughs> Doğru.
E, bilginin en büyüğü ondaydı. Meleklere bile hocalık yapıyordu.
Hocalık Rabbiydi.
Ama çünkü neden?
Evet.
Tabii mühim olan alim değil, arif olmak çünkü.
Doğru.
O bilgiyi hal edinmiş olmak. Ee, mesela Kur'an'a baktığımızda her konudan temel ilkeleri içerir, değil mi? Doğa yasalarını içerir, toplumsal yasaları, etik, işte nizama dair tüm e, hakikatleri, yaratılış bilgisini, ilahi yasaları hepsini içerir. Ama o hakikatleri gerçekten anlayabilmek, e, işte onları bir davranış biçimi haline getirebilmek asıl olan, asıl marifet. Zaten orada bizden bu bekleniliyor zaten.
Doğru.
Yaradan'ın yeryüzündeki halifesi olma görevini ancak bu şekilde o kitap olabilmekle e, yapabiliriz.
Doğru. Doğru. Harika.
E, yani çünkü musaflar yazılı bilgi. Yazılı bilgi demek ölü bilgi demek aslında. Asıl olan canlı bilgi. O kitabı yaşayan kişidir. E, ama tabii ki aklımızı kullanmadan bu bilgilere ulaşamayız. Yani Kur'an'da da der ya hep akletmez misiniz diye. Ee, yani bunu dediğim gibi önce akıl, akılla o bilgiyi almak ama aynı zamanda da bunları hal edinebilmek. Asıl amaç burada. Ee, ve modern bilim geliştikçe de özellikle kuantum gibi işte alanlarla birlikte artık metafizikle, tasavvufla kesiştiği çok fazla nokta olduğu için e, yani bilgi boyutunda en azından e, bir şeyleri fark etmeye başladı insanlık. Ee, ve bu bili, e, insanlığın bilinç düzeyinin değiştiğini gösteriyor aslında. Değişiyoruz, gelişiyoruz. O madde dünyaya sıkışmış bir anlayıştan daha bütünsel, e, daha derinlikli bir farkındalığa geçmeye başlıyoruz. E, o yüzden bu basamakların hepsi de gerekli.
Harika. Şimdi tüm bu gerçekliği sorgularken her zaman için bizim topraklardan olsun, dışarıdan olsun, e, ne diyeyim, hakikati arayan kişiler olmuştur. Bunların başında İbn Arabi ve Mevlana gelmektedir. Ki İbn Arabi Oxford Üniversitesi'nde e, kürsüsü olan, e, o özel bir bölüm açılmış olan bir şahsiyettir. Felsefeye de çok ilham olmuştur.
Hı
Mevlana'yı zaten bilmeyenimiz yok bu topraklardan gelen.
hı hı.
Peki İbn Arabi ve Mevlana gibi sufilerin öğretileri e, sizin gerçeklik tanımınızı nasıl şekillendirdi? Onların metinlerinde hangi bölümler sizi etkiledi? Yani ilham aldığınız, sizleri etkiledi mi bu kişiler?
Hı Yani düşünsene e, bu kişiler, bu zatlar yüzlerce yıl öncesinden e, kuantum fiziği gibi böyle modern e, bilimler daha hiç ortaya çıkmamışken hakikat üzerine, varlık üzerine derin sorgulamalar, tefekkürler yapmış insanlar. Yani sadece onlar değil tabii. Yani tarih boyunca gelmiş geçmiş o hakikati arayan birçok işte gelenek, e, filozoflar, öğretiler, e, düşünürler hepsi aynı şeyi söylemiş. E, mesela e, İbnül Arabi'nin vahdedi vücut anlayışı mesela e, her şeyin ondan geldiği, ondan olduğu, e, onun bir yansıması olduğu. İşte Mevlana'nın sen beden değilsin, ruhsun sözleri. E, Yunus Emre'nin bir ben vardır bende benden içeri ya da ete kemiğe büründüm Yunus diye göründüm mısraları. E, Yunan filozofun mesela Pla- e, Platon'un e, mağara alegorisi konuştuk bir önceki bölümde.
Evet,
E, işte Hint felsefesinde e, Vedanta öğretisi var. Burada işte şey kavramları var, Maya e, ve Brahman ka- kavramları var.
evet.
E, işte Hermetik gelenek deriz, işte Kabalistik öğretiler e, vesaire, yani gelmiş geçmiş birçok şey farklı isimlerde olsa da hepsi hakikati anlatıyor zaten. Aynı hakikati anlatıyor hepsi.
Doğru. Doğru.
Ama bunlar bilincin farklı aynalarından e, gösteriyor bize. Hani demiş ya Hazreti Ali, hakikat e, tek bir noktaydı, cahiller onu <laughs> çoğalttı diye.
Evet, şöyle
Yani gördüğümüz her şey Yaradan'ın bir yönü, bir yüzü zaten. Ee, bizi ayıran bir perde yok. Ama perde sandığımız şey aslında onun başka bir görünümü oluyor. Ee, ve bu anlayış da yargılama getiriyor, dışlama getiriyor, ikilik getiriyor. Ee, bunu aşabilirsek, o perdeyi aşabilirsek tüm bunları da kaldırıyor ve her şeyi birliğe getiriyor bu sefer. Bize birliği öğretiyor. Ve burada Mevlana'nın çok güzel bir sözü var. Ee, net bir şekilde söylemiş. Diyor ki sen düşünceden ibaretsin. Geriye kalan et ve kemiksin diyor. Yani ne güzel. Yani bugün zaten ne diyorlar? Düşüncenin gücü. Düşün. Neyi düşünürsen, o, neye odaklanırsan onu şekillendiriyorsun. Yani gerçeklik o zihinsel ve ruhsal odaklanmayla ilgili. Ona yön verdiğimizde e, o şekilde, yani bir deniz gibi düşün. E, bizim verdiğimiz yöne göre e, şekil alıyor.
Çok doğru. Peki bu gerçeklik demişken gerçeklikle ge- ne diyeyim e, hayal arasında sürekli gidip geldiğimiz bazı haller vardır. Rüya gibi mesela.
Hı hı.
Rüyanın içinden hakikate uyanmak ifadesi size göre bireysel mi yoksa kolektif bir süreç mi? Yani herkes uyanabilir mi? Herkes aynı anda mı yoksa uyanan bir kişi herkese uyandırmaya mı çalışır böyle?
İkisi de. Ee, Daha önceki bölümde de demiştik ya, e, gerçeklik hem bireysel hem de kolektif de aslında diye.
Evet.
E, bu rüya da böyle işte, hem bireysel hem kolektif bir süreç bu.
Doğru.
Ama önce bireysel başlıyorsun. Yani bireysel olmadan kolektif olmuyor. Nasıl ki zaten ilk atamız A- Hazreti Adem. <laughs> Yani orada bile buna vurgu yapıyor aslında.
Doğru.
Önce bireysel. Evet. E, ve rüyadan uyanmak, yani işte o simülasyondan çıkmak da bir niyetle alakalı. Yani kalp neyi ararsa, neyi arzularsa, ne için çabalarsa onu buluyor sonuçta. E, ve herkes uyanabilir. E, herkes için mümkün bu. Gerçekten isteyen, ama kaç kişi gerçekten isteyen, gerçekten e, bunun için çaba harcayacak çok az kişi var. Çünkü bu uyanışta konfor alanlarımızı terk etmemiz gerekiyor.
Terk edeceğiz.
Evet. Çünkü işte o cesaret istiyor, çaba istiyor, konfor alanı, ölüm, işte o ölüm doğum enerjisine e, göğüs germek istiyor. Kayıpları göze alacağız, korkmayacağız değişimden. E, bunlar gerekiyor ama zor olsa da isteyen ve yapan herkes için de mümkün. E, ve bunu gerçekleştirebilmiş zatlarında e, yüksek bilinçlerinin işte o sözlerini okuyoruz, yazdıklarını, bize bıraktıklarını okuyoruz. Ne kadar katmanlı, derin katmanlı anlamlar içeriyor. Yani bir cümleyle aslında insanın yıllar boyunca bazen çözemeyeceği bir düğüm çözülü veriyor. İşte bu da deneyimle alakalı, o bilinç, yüksek bilinç seviyesinden gelmesiyle alakalı. Ee, Mevlana'nın yine bir sözünden bahsedeceğim. Sen denizsin, ee, sen denizsin, biz köpük diyor. Ee, ama denizde ne varsa köpükte de o vardır diyor.
O vardır.
Yani öz ve tezahür ayrımı burada. Yani tamam özsün ama biz de senin tezahürünüz sonuçta. Yani çok güzel anlatıyor burada. İşte biz o denizi göremezsek köpüğü gerçek zannediyoruz.
Doğru.
Denize bakmak lazım. Yani ikisi de aynı kaynaktan zaten. O yüzden hakikat öğretileri o gerçekliğe e, sadece bakmayı da değil aslında onu e, görmeyi, duymayı, hissetmeyi, onu okumayı, yaşamayı anlatıyor bize. O hakikate uyanmamız için uyarıyorlar bizi.
Harika. Yani tüm bunların hepsini aslında hakikat sekiz milyar insansak burada sekiz milyar ayrı dilden tek bir aslında hakikat e, konuşuyor gibi bakabiliriz. Her şeyi birleştirirsek, birleyebilirsek, tevhid derler bu tarafın topraklarında tüm bunların hepsine, artıyı da eksiği de, iyi de kötü birleştirebilirsek zaten tevhide geleceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Yani birliğe geleceğiz, gerçeğe geleceğiz.
Evet,
Hepsi aynı şeyi dillendiriyor demiştiniz. Peki bu yolculukta bizim rehberlere de ihtiyacımız var.
evet.
Ee, Bazen bu rehberler dışarıdan ses olduğu gibi bazen içimizden de bir ses olabiliyor. Bu yolculukta iç ses dediğimiz şey neyin nesidir acaba Çağla Hanım? Yani bilinçaltı mı bu ses, ruh mu, yoksa ilahi bir bağlantı mı? Yani bir başka boyuttan gelen bir bağlantı mı? Ve onu duymayı nasıl başarabiliriz? Bu iç sesimizi duymayı nasıl daha kuvvetli hale getirebiliriz?
Yani iç ses dediğimiz zaten ilahi bağlantı ama zaten ruhumuz da o bağlantıdan, o kaynaktan geliyor. Aslında ruhumuzun sesi de diyebiliriz buna. Ee, yani aynı şey benim için ikisi. Ee, bilinçaltı da bir katman ee, ama o dış bir katman. Yani e, daha önceki bölümlerimizde de e, bahsetmiştik. Hani iç içe girmiş çe- e, daireler örneğini vermiştim hatırlarsan.
Evet. Evet. Doğru.
Hepsi birbirini kapsıyor.
Doğru.
Ee, ama hepsinin merkez noktası ne? Bizim özümüz, ruhumuz demiştik.
Doğru.
Hepsinin merkez noktası aynı zaten. İç sese de sezginin sesi diyebiliriz. Çünkü bilinç seviyesi açıldığı zaman ruhla temasımız kuvvetleşiyor ve sezgimizin sesi kuvvetlenmeye, biz onu duymaya başlıyoruz yani. O yine aynı ama biz onu duymaya başlıyoruz. Çünkü algılarımız açılmış oluyor. Ee, bir kere zaten zihnin sesi o kadar gürültülü ki onu ancak susturduğun zaman. Yani çünkü o zihnin sesi gibi baskın değil, fısıltı gibi bir şey. Susup dinlemek gerekiyor. Susmak derken neyi kastediyorum? O dış konuşmaktan bahsetmiyorum sadece. İç gürültüden bahsediyorum. O zihinsel gürültüden, vesveselerden bahsediyorum. Ee, biraz da hayatı yavaşlatmak gerekiyor. Anda kalmak gerekiyor. Ee, en azından anda kaldığımız zamanları artırmak ve içe dönmek gerekiyor. Ve en önemlisi de kalbi temiz tutmak gerekiyor. Yani kalbin temizliği çok önemli. Çünkü kalp arındıkça zihnin sesi gitgide kısılır. Çünkü zihnin sesi ne zaten nefsimiz.
Niyet midir o? He, niyet midir o? Kalp temizliği dediğimiz şey yani içteki niyetlerimiz mi acaba? Ne oluyor o kalp temizliği?
Düşünce, temiz düşünce. Yani karşımdaki mesela bana bir şey söyledi. Altında bir şey aramayacağım. Kötü bir şey gelmeyecek aklıma. Temiz düşünce, yorum yapmayacağız bir kere. Mesela bu şunu şöyle düşündü de o yüzden böyle dedi. İşte aslında düşüncesi şuydu. Yani bunlar işte hep zihnin vesveseleri. Kalbin temizliğine, kalbin temizliği Aslında kişileri olduğu gibi kabul edip, olduğu gibi görüp, onları o şekilde kabul edip, herkesin de ya- zaten Yaradan'ın bir yansıması olduğunu ve aslında senin de bir yansıman olduğu gerçeğini görüp e, dışarıda bir şey aramayacaksın. Bir şey değiştireceksen içindekini değiştireceksin.
Doğru.
Kalbin temizliği bu. Yani kalbin temizliği o nefsin temizliği oluyor yani. Nefsini temiz, temizliyorsun, arındırıyorsun ya.
Doğru.
Aynı şey kalbini temizlemiş oluyorsun bu şekilde.
Doğru.
Ee, yani korkuyorsan da bir şey için endişe ediyorsan da kalbini temizleyeceksin yine.
Hmm.
Aynı şey çünkü. Ee, en büyük rehberimiz de zaten sezgimizin sesi. Dedin ya rehber dış ses de olur, iç ses de. Eğer zaten o iç sese ulaşabiliyorsa kişi en doğru rehber odur. Çünkü o direkt ilahi kaynaktan gelir.
Doğru.
O ses rehberdir, dingindir, e, samimidir, sakindir, sevgi ve şefkat doludur, huzurludur. E, böyle içten gelen e, bir bilme hali vardır aslında. Hani bazen deriz ya yani biliyorum, nereden bildiğimi sorma ama işte biliyorum. İçim o kadar rahat. İşte o iç ses.
Böyle şizo, şizofrenik bir ses değil yani. Böyle bir seziştir, hissediştir.
Yok. Aynen sezgi. Aynen sezgi.
Evet.
Ee, yani böyle hani kulağıma bir şeyler fısıldadı <laughs> gibi bir şey değil.
<laughs> Aynen. Değil.
Çünkü orada başka şeyler de devreye girebilir.
Doğru.
Dikkatli olunması lazım.
Kesinlikle.
Ee, <laughs> Yani evet. <laughs> Yani bu iç ses bizim yaradandan kopmadığımızı bize hatırlatan bir sesleniş, bir sezgi. Öyle diyebiliriz.
Harika. Beslendiği yerde herhalde özümüzdür, kaynağımızdır, kökümüzdür o zaman.
Aynen. Bir de e, buna ulaşabilen kişiler dışarıda ne yaşarsa yaşasın, ne karmaşa olursa olsun çevresinde, yönleri şaşmaz. Yani aynı şekilde hani şey gibi düşün. Daireyi düşün yine merkez noktası. Hızla dönen bir daire düşün. E, merkezdeysen e, sen zaten o rüzgardan, fırtınadan, hortumdan, dönmeden hiçbir şeyden etkilenmezsin merkezdeysen.
Doğru.
Ama merkezin uzağındaysan fırlatır atar seni. Çünkü neden? Asıl karmaşa içte. Sen merkezine yaklaşırsan o karmaşa ortadan kalkar zaten.
Yasanın e, karşısında değilsen, yasanın merkezindeysen, yani yasayla uyumluysan doğa yasasıyla zaten dediğiniz gibi o akışın içinde gidiyorsun.
Evet, evet,
Hiçbir şey sana karşı gelmemiş oluyor.
evet, Evet,
Si- Sizler şimdi bu açıklama yaparken kitap gibi olmak, dö- kitaba dönüşmek dediniz. Zaten hakikatte üç parçaya ayrılmıştır. Kitap, hikaye ve hikaye anlatıcı. Bunların hepsini size de görebiliyoruz. Yani insan bir kitap olmalı. O kitabın içinde bir hikaye olmalı ki o yaratılışın düşüncesidir.
evet,
Bir de hikaye anlatıcı olmalıdır. Yani sizin gibi hakikati dillendirmeli, anlatmalı ve etrafına da yaymalıdır. Yani insan bu üçünün birleşimine dönüşmeli diyorsunuz o zaman. Kitaba, hikayeye ve hikaye anlatıcıya dönüşmeli.
evet. Evet, yani aslında hepimiz dediğin gibi birer kitabız, birer hikayeyiz. Ama hem onun yazarıyız, hem okuruyuz.
Harika. Ağzınıza denize sağlık Çağla Hanım. Harika sorulara harika cevaplardı. Bilginize cevap verdiniz.
Ben çok teşekkür ederim. Harika sorulardı gerçekten. Ee, bir aradayken o sinerjiyle oluşuyor zaten bu ortam. Yoksa başka türlü imkansız.
Harika. Harika. Son olarak bizi takip edenlere, dinleyenlere söylemek istediğiniz bir şey var mıydı bunun halde?
Ee, Allah hepimize e, o kitap olmayı nasip etsin inşallah.
İnşallah.
Kendi hakikatimizi bir gün okuyabileceğimiz, e, yazılanı olduğu gibi kabul edip e, bunu okuyabileceğimiz ama gerçekten de hakkıyla ona sahip olabileceğimiz kitaplar olmayı nasip etsin.
Kesinlikle. İnşallah hep beraber e, haftaya tekrardan görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.
İnşallah, İnşallah.
Sağ olun.
Sevgiler, görüşmek üzere.
Saygılar. Sağ olun.